Let's show them who we are.
Hadi ciddi oynayacağım bu sefer.
Ben de ciddi oynuyorum abi. Ya hassasiyetim de yok ki yani flick de atamıyorum istesem.
Bende de yok hassasiyet ya. Oyunun verdiğiyle oynuyorum. Ayarlamaya üşendim.
Hassasiyetim olsa zaten yerim bunları da.
Sağ mı?
Bilmiyorum abi. Info yok. Alttaki kapı, sağdaki kapı açıldı.
Aşağım, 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 aşağım.
İndireceğim onu piçi. Burada var. Bir de
Öldü.
nice abi.
There you go.
Yok ya, Türk mü?
Hmm.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Decoy.
Alt A K çekmiş galiba. Şuraya dikkat et abi. Cama. Camı kırmıyorum ben direkt info olarak.
Tamam. Ee, flash atacağım. Kör olma.
Deploying flashbang.
Abi o sekip arkama geldi.
Evet zaten aşağıda mıydın? Aç aç flash. Ben ne oldu lan?
Açık abi full, o kapatmış galiba.
Aa benim internet gitti. Tamam geldi.
Alttan falan mı oynuyor bu yavşaklar?
Burada.
Abi gel. Helal. Oynayalım seninle. Abi sen nesin ya?
Easy peasy lemon squeezy.
Karşıdaki durum inşallah hile açmaz ya. A W P aldım abi, ben geri döneceğim.
Tamam. Oğlum benim internette bir şeyler oluyor.
Sana olmuyor, serverda sıkıntı var abi.
Ha server'a mı? Benim ha, dumanlı lan.
Ben de gitti bak, gel şu an.
<laughs> Ekran dumanlıydı.
Grenade out.
Alt var, cam var.
Ka- Aa ışınlanıyorum ben.
Abi aşağı çıkarsa söylesene. Cama yem koydum ben. Ve kapı.
Öldü.
Abi o camdaydı ya. Oho. Dikkat et abi, biliyor yerine. Shift oynama istiyorsan. Eğim koymuş. Alacağız alacağız, sıkıntı yok.
Ya ben ışınlanıyorum falan ya.
Abi ben de yaşıyorum, sıkıntı yok onda. Şerefsiz de A W P çekmiş ya. Cama gittiğini sesini duydum da. Köpek gibi de pusmaz dedim buraya. A W P'si var abi.
A W P'si var. Smoke attım buraya.
Ağzına sıçtımın çocuğunu.
Abi bir daha açmış.
Işınlandım lan. Oğlum ışınlanıyorum, yine ışınlanıyorum. Çıldıracağım.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Sağdan geliyor. E dönsene sen öbür tarafa.
Throwing flashbang.
E baktı.
Vent'ten oynayacağım.
Orada hala.
Hayır ya.
Bravo.
You're a champion.
Benim A K la. Abi yanıltıcı bombayı ben direkt o kapının oraya atacağım.
Tamam.
Atma sen.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Bende el bombası var. Solu patlatacağım.
Deploying decoy.
Tamam ben de sola smoke.
Smoke.
Abi flash attım o diğer kapının oraya.
Tamam.
Bir tane de altı attım. Camdan giriyorum ben.
Körüm.
Öldüm.
Yok burada.
Diğer kapıda.
Enti.
Adamı da top yaparız. Silahını da değil mi abi?
Aynen öyle.
Ben yanıltıcı bombayı yine bir cama atayım bu sefer.
Move it, son.
Daha mantıklı.
Decoys out. Deploying
Alta
Ben de attım bir tane.
decoy.
bomba.
Grenade.
Oraya sen kır, ben de... Aa açtım orada.
Throwing smoke.
Abi flash attım.
Deploying flashbang.
Arkasına gitmiş. Vent'te vent'te sesi aldım. Ananı...
Oğlum beni...
Allah çarpsın öyle bir korktum ki. Abi sen benim arkamda değil miydin? Ne ara soluma geçtin?
<laughs> Bunun klibini alman lazım.
<laughs> Abi çok korktum ya.
<laughs> Ya
Go, go, go.
Elimde A K var ya bir de kendimi terörist sandım.
flick de atamıyor.
Baktım.
Flick de atamıyorum falan dedi. Flick bana öyle bir flick atamazsın ya.
Decoy. Throwing a grenade.
<laughs> Abi vallahi korkudan ya. Yemin ederim bilmiyordum sen olduğunu anlık.
Laying down smoke.
Abi çıktığım yer nasıl?
Ay gözümden yaş geldi. Ay.
Dike dike gelecek işte ya. Yerim çok iyi. Abi altındaki kapıya baksana, gerisi bende. Cama da bakıyorum ben. Şuraya bak sadece. Aa H S'ydi.
Ben yalandan sıkıyorum ama. Kırıldı. Sol geldi. Sol cam geldi. Hani bakıyordun? Bir tane daha olabilir camda bu arada.
Baskın yedim ya, o yüzden bir şey yapamadım.
Evet buna vurdum ben. Cam, camdaymış hakikaten lan.
Evet evet.
Bıçakla gelmiş.
yedi yedi bu ya, yedi. Gördüm, sesini aldım. H S yedi hatta.
Güzel.
Abi o olay biraz <laughs> sıkıntı ya.
Hangi olay?
Elimde A K varken seni vurdum ya. Çok garipti.
Evet bir de şeysin yani.
Ne abi?
Ter- terörist değilsin.
Abi elimde A K var diye bir an öyle bir kafam gitti bir de. Hani sen benim önümden gidiyordun. Bir anda soluma dönünce anlık refleks. Neyse refleksim iyiymiş ama yine de öldü değilim. Bu da burada. Abi ben Deagle'ı ne oynuyorum ya?
Gençler ne yaptınız?
Abi son maç bitsin.
C S, C S.
Ne zaman bitiyor?
Ee, altı üç yeniyoruz işte.
Bitiyor abi, az kaldı. altı üç şey yoldaştayız. sekizde bitiyor zaten.
Ben de gidiyorum.
Okey abi.
Metin iki yayını izlenmedi ya.
Abi Metin zaten
Ama dedik biz sana yani.
Şunu sileyim de <clears throat> videoyu gizli yapayım.
Kör attım.
Çünkü Metin ikinin sahibi şey atıyor moruk. Telif atıyor.
Metin'in sahibi niye telif atıyor ya?
Vallahi atıyor.
Adamın videosunu çekiyoruz. Reklam gibi bir şey yapıyoruz. Telif mi atıyor?
Bu daha böyle.
Oy, fena yedim.
Ah! Ah!
E süpermarket girelim o zaman.
Ah! Bakarız.
C S'e girelim ya. O beni sıkıyor.
Bomba sende miydi abi?
Evet düştü yukarıda. İkisi de yaşıyor. Bence bir tanesi A F K. O yüzden gelmiyorlar.
Hayır, ikisi de oynuyordu. İkisi de pikledi, gördüm onu.
Bomba nasıl düştü oraya ya? İyisin, iyisin. Güzel.
Tamam. A W P'm var abi, ben alttan oynayacağım. Haberin olsun.
Şuradan.
Soner abi alıp spike bitiyor.
<clears throat> Başka ne oynayabiliriz ya?
Ağzına sokayım. Çok iyi vurdu. Ne oynayabiliriz abi?
Başka ne oynayabiliriz acaba?
Hiçbir şey yok ki ya.
Info.
Nasılsın abi? Aldın gittik hadi. Helal be. Oyundan atmaz değil mi? Abi bir daha var.
sekiz.
dokuzda bitiyor doğru. E, geçen niye sekizde bitti?
Şey yaps. Ee, şu bombayı alsana. Sen gelmiyorsun, buradasın.
Buradan ben bomba atayım.
Sen gelmiyorsun. Ben, sen gelme. Sen gelme. Sen gelme. Sen gelme.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Ya alternatif bomba atayım.
Hayır hayır hayır. Ya hayır. Git git git.
Gittim.
Ben alacağım oyunu.
Ben de merdivenden yukarı çıkayım ya. Takılırım.
Tamam oyna. <laughs> Birini vurdum.
<laughs> Ölmüş.
Birini vurdum, oyna.
Abi o zaman güzel bir vuruş.
Diğeri de yarım bu arada. Diğeri de yarım.
İnfosu, infosu var mı?
Ee, yarım. Yeterli bir info bence.
Oğlum ben ne oynayacağım ya? Yayındayım şu an ama.
Bakarız abi zor.
C S'e gireceğiz ya birazdan.
Benim ama internetim gidecek bu elden sonra, haberiniz olsun.
Peygamber hoş geldin kanka. Ama ben de onlar yok ya moruk. Bak, bendeki oyunlar bunlar. Yayına gelemiyorum bilmiyorum da. Ki yayına gider ya. Niye gitmesin?
Ben yayını izlerim abi. Ben zaten gelemeyeceğim, internetim gidecek.
Ha, doğru.
Onda kapanıyor ama yarın full serbestim abi. Sizle bütün gün.
Hadi inşallah.
Sağda. İyiyiz. G G.
Elimize sağlık.
Attı mı?